Böylece yedi kişi. Cenab-ı Hak ölmüş bir Müslümandan kurban istemiyor ha. Babanız ölmüş, anneniz ölmüş ya akrabanızdan birisi ölmüş. Allahu Teala ölmüş bir insandan kurban istemiyor. Ölmüş bir Müslümandan Cenab-ı Hak namaz kılmasını istiyor mu? Yok efendim, öldü, namaz düştü. Aynen onun gibi ölmüş olan Müslümandan kurban kesmekte sakıt olur. Allah ondan kurban istemez ki. Ama sen merhametlisin, anneni babanı çok seviyorsun, akrabanı çok seviyorsun. Ben kendim için kesmişken bir tane de rahmetli babam için keseyim derseniz mübarek olur, çok iyi olur. Ölünüz için keseceğiniz kurbanı da en iyisi, en iyi zamanı Arefe günü kesin. Arefe günü kesin, etlerini fakirlere dağıtın ki bayramın birinci gününde sabah erkenden fakirin evinde et yemeği hazır olsun. Onlara daha rahat ulaşsın, daha zamanlı ulaşsın. Fukaranın evinde sabah namazından hemen sonra kurban kesemeyeceği için, başkasının da vereceği eti bekleyeceği için zaman uzar. E, Arefe günü baban için kestiğin kurbanın eti vakitlice fakire ulaştığı için bayram sabahı hemen yemeği hazır olur Müslüman. Fukaranın. Daha muvafıktır yani. Bu şekilde aziz müminler, başka türlü ölüler için Cenab-ı Hak demin dedim, kurban istemiyor ama sen ikram edersin, ihsan edersin, iyilik yapmış olursun. Onların da ruhu bu sevabı alırlar, mesut olurlar. Amenna, buna bir şey denmez.